Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Kova burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Sağlık durumumuz, hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızı seçerek, daha doğrusu kartlarımızın bizi seçe, seçmesine izin vererek başlayalım. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Ası. Biliyorsunuz kılıçlar zorlukları, savaşı müca- e, temsil eder ama e, kılıç ası da sahip olduğunuz gücü. <clears throat> Pardon. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Var olan problemlerinizi çözmek için ilk adımlarınızı atacaksınız. Size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda eğer kırgınsanız, küsseniz size ikinci bir şans verilecek. Bunu iyi değerlendirmeniz gerekiyor. İş hayatınızda daha iyi başarıya ulaşmak için ya da daha önce yaptığınız hataları düzeltmek için yine fırsatlar verilecek. Bu fırsatları her konuda değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu fırsatlar size yıkıcı değil, tamamen yapıcı, düzeltici şekilde verilecek. Bu yüzden elinizden gelen her şeyi yapın. Duygularınızın gözünüzü kör etmesine izin vermeyin. Bu yüzden mantığınız ön planda, akıllıca hareketler etmeniz, kararlar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, en gergin anda bile, en böyle hani e, kıvılcımın çıkacağı, alevlerin yükseldiği anda bile sizin barışçıl tavrınızı sergilemeniz şart arkadaşlar. Bunu söylüyor bu kartımız bize. Her ne olursa olsun şunu sakın unutmayın. Engelleriniz ortadan tamamen kalkacak. Özgürlük ve başarıyı sonuna kadar yaşayacaksınız. Ee, eğer e, özellikle evli çiftler için söylüyorum bunu, hamilelik sürecinde zorluk yaşıyorsanız, e, endişeleriniz varsa hiç merak etmeyin. Sağlıklı, sıhhatli bir e, çocuk elde edeceksiniz. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. E, Ee, kötü negatif enerjinizden de kurtulmanız şart arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Tılsım Kralı. <laughs> Gerçekten Tılsım Kralı ile Kupa Kralı'nın yeri ayrıdır. Çünkü biri maddi, biri manevi anlamda zirvede olacağımızı söylüyor. Sizin de tahtınız bir bahçede. Bu bahçe üzüm bahçesi ama bütün üzüm salkımlarınızı giysinizde toplamışsınız. Parayla ilgili bütün sorunlarınızı çözeceksiniz. Hiç ama hiç merak etmeyin. Bir elinizde asanız, diğer elinizde tılsımınız, arkanızda kocaman bir şato. Hiç ama hiç merak etmeyin. Maddi sorunlarınızı çözeceksiniz. Varsa böyle sorunlarınız zaten ilk adımları attığınızda her şey istediğiniz gibi olacaktır arkadaşlar. Maddi savaşınızı kazanacaksınız. Bu yüzden Tılsım Kralı bize diyor ki siz maneviyata yönelin. Bozulan ilişkilerinizi düzeltin. <clears throat> Aile içinde sorunlarınız varsa bunlara yönelin. Sevdiğiniz insanları kırdıysanız bunları düzeltin. Manevi gücünüzü sağlayacak her şeyi yapın diyor arkadaşlar. Tılsım Kralı bize. Ee, özellikle eşinin ya da partnerinin maddi sıkıntıları varsa ve bu yüzden aranız bozuksa hiç merak etmeyin. Aranız düzelecek arkadaşlar. Sadece aranız değil, maddi geliriniz de yükselecek. Ee, aynı zamanda şunu da söyleyeyim size. <clears throat> Ee, beklediğiniz bir para varsa elinize geçecektir. Geçmişte yaptığınız işlerin karşılığını alamadıysanız hiç merak etmeyin. Burada bu dönemde alacaksınız. Kupa altılısı. Arkadaşlar bir karar vereceğiz. Ne olursa olsun sağduyumuzla hareket etmemiz gerektiğini söylüyor bize kupa altılısı. Ee, geçmişi yad edeceğimiz, e, geçmişi özlemle anacağımız ve küçük şeylerden de mutlu olacağımızı söyleyen manevi olarak bunu söyleyen karttır kupa altılısı. Arkada koca koca evlerimiz var, görüyorsunuz. Ev almak, ev satmak, taşınmak gibi olaylarınız varsa halledebileceğiniz çok güzel bir dönem. Çok güzel bir yolunuz var. Bu yol e, çiçek bahçesi ve canınızı yakacak hiçbir çiçek, diken, kaktüs yok. Hiç merak etmeyin. Yolunuzda kararlılıkla, mutlulukla ilerleyebilirsiniz. E, partneriniz yoksa ve uzun zamandır görmediğiniz, çok iyi anlaştığınız biri varsa hayatınıza girecek. E, bu kişiyle de evliliğe kadar giden bir yolunuz olacağını söylüyor kupa altılısı bize. Kupa dörtlüsü. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İsteklerimiz, taleplerimiz, her şey önümüzde serili. Hatta istemesek bile el bile yardım ediyor bize ki verilen fırsatlar çok ama biz köz köz oturmayı tercih ediyoruz. Lütfen bunu yapmayın ve başarının verdiği emniyete sığınmayın. Şöyle söyleyeyim size, e, umursamazlığınız sizin için çok büyük tehdit. E, düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar da sizi yanlış yöne götürüyor arkadaşlar. Bu yüzden düşünmeyi bırakıp bir an önce harekete geçmeniz şart. Ne olursa olsun vücut dilinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, vücut dilinizde yeni olanaklara kapalısınız çünkü ve e, dediğim gibi ne olursa olsun başarının verdiği emniyete sığınmayın. İş hayatınızda biraz mola ya da kaçamak mı istiyorsunuz? Hemen yapın ama çok kısa tutun bunu. Gel, biraz fırsatları kaçırabilirsiniz. <clears throat> Partnerinizle aranız bozuk, sizden biraz mola mı istiyor? Verin arkadaşlar. Bu nasıl desem, e, yokluğunuzda size koşa koşa geri geleceğini zaten göreceksiniz. Yeter ki köz köz oturmayın. E, geçen böyle dediğim için köz köz oturmak bir deyim arkadaşlar. Biri e, yorum kısmına e, biraz fırça atmış bana ama e, <laughs> gereken cevabı da diğer sevenlerim vermiş sağ olsunlar. E, sadece deyim, yani böyle hakaret ya da bir şey için söylemiyorum. Evet, sizin için dört tane daha kart seçeceğim Kova burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da ee, sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? E, platonik düşündüğüm kişiyle bir birliktelik olacak mı? Evlilik hayatıma geldi, şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Ee, Instagram hesabımın linkini göreceksiniz zaten e, açıklama kısmında. Aa, bir de e, diğer kartlara geçmeden önce sizden çok ama çok e, küçük bir vaktinizi çalıp çok küçük bir ricada bulunacağım. E, eğer kabul eder ve onaylarsanız çok sevinirim. Yeni bir kanal açtık, indirim günleri diye. Daha çok yeni arkadaşlar. Hani bu kanalımıza abone olursanız, yorum yapar ve görüntüleri izlerseniz ki önümüzdeki günlerde göreceksiniz yeni yeni videoları. Hangi ürüne, hangi ürünler hangi markete gel, gelebilir ya da geldi diye. Lütfen e, abone olursanız çok sevinirim. Logomuz bu. E, zaten açıklama kısmında linkini göreceksiniz indirim günleri kanalımda. Teşekkür ediyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum kendim için. E, lütfen kızmayın. Yıllardır e, kanalım e, Tarotçu Geldi Hanım, Tarot Falı kanalım var. İlk defa kendim için böyle bir şey yaptım. Lütfen kızmayın. Arkadaşlar, verilen fırsatlar bizim için çok faydalı, çok e, yıkıcı değil yapıcı ama çevremizdeki insanlar bizim bu faydalardan yararlanmamamız için, bu olanaklardan yararlanamamamız için elinden gelen her şeyi yapacak. Bu yüzden hile ve ihanette karşı karşıyayız ve çok dikkatli olmamız şart arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birileri bizim e, kuyumuzu kazmak için kulis, kulis yapıyor. Arkamızdan dedikodumuzu yapıyorlar ve burada bir sirk var. Parmaklarının üzerinde yürüyen sinsi sinsi bir arkadaş var. Lütfen özellikle size sunulan fırsatlardan e, gerçekleştirirken kimseden yardım almayın, kimseden yardım istemeyin. Aksi takdirde bu fırsatları e, yararlanmamanız için kuyunuzu kazacaklar. Çünkü birileri sizinle kaçak dövüşecek, birileri arkanızdan kuyunuzu kazacak.
Özellikle ilişkilerinize üçüncü şahısları sakın müdahale ettirmeyin. E, partnerinizle yüz yüze konuşun ya da aracı koymayın. E, olan size olur söyleyeyim arkadaşlar. E, maddi konularda da lütfen cebinizdeki parayı, atacağınız adımları, fikirlerinizi kimseye söylemeyin. E, herkesin gözü sizin üzerinizde ve sizi düşürmek için her şeyi yapacaklar. Bu yüzden dediğim gibi gerçekleri görmemezlikten gelmiyoruz ve sorumluluklarımızdan kaçmıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Gelelim diğer kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. Kule kartı. Bu kule kartı bir ayrılık kartıdır. Bu gördüğünüz iki arkadaş bu kuleyi yapıyorlar. Oluşan hava şartlarından dolayı ikisi de ayrı yere düşüyor. Düşmesinin en büyük nedeni hile ve ihanete uğramanız arkadaşlar. bir sıfır öndesiniz çünkü bu videoyu bir hafta öncesinden izleyeceksiniz. Bu yüzden yapmanız gereken en önemli şey kimseye güvenmemek, özellikle ilişkilerinizde. Ee, şöyle söyleyeyim, bir kayıp yaşayacaksınız. İlk başta sizin için zor olsa da, kayıplar yaşıyormuş gibi olsanız da sonrasını kolaylıkla telafi edeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Düşüncelerinizde olumlu değişimler yaşayacaksınız ve sizin için daha konforlu, daha rahat olan kararları, yolları seçmek zorundasınız. Bunu da sakın unutmayın ve dediğim gibi hızlı ve enerjik olmalısınız. Ee, nasıl desem, önünüze ne çıkarsa çıksın sonuç olarak şartlara hemen alışmalı, hemen kabullenmeli, nasıl üstesinden gelirim diye bir an önce düşünüp harekete, harekete geçmeniz şart ki düştüğünüz yerden hızlıca kalkasınız. Bakın, e, bu iki anlamda söyleyebilirim size. Bir, maddi anlamda, iş anlamında bir ayrılık yaşayacaksınız. Bu sizin için daha iyi olacak. Üzülmeyin. Yine hile ve ihanete dikkat edin. Gideceğiniz yerde de kal, e, bıraktığınız, gittiğiniz yerden de. Ama e, aşk hayatınızda özellikle partnerinizle sorun yaşamak istemiyorsanız ya da ayrılmak istemiyorsanız lütfen hile ve ihanet çok önemli. E, üçüncü şahısların etkisi çok önemli. Bu partnerinizde olan sorunların nedeni belki sizden kaynaklı değil, e, birilerinin müdahalesinden dolayı. Bu yüzden çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi size bir fırsat verilecek. Bu fırsatı birebir, baş başa, tek teke e, halletmeniz gerekiyor. Araya kimseyi katmayın, koymayın. Ama dediğim gibi iş alanında da yeni bir iş için ayrılık olabilir bu. Üstesinden geleceksiniz, hiç merak etmeyin. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Değnek üçlüsü. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Çok güzel bir geleceğiniz var. Bu güzel geleceğinizin farkına varmanız gerekiyor. Kule kartı gibi e, değnek üçlüsü de pozitif düşünmeniz gerektiğini, e, gerektiğini söylüyor. Bizim için en önemlisi şu: emeklerinizin karşılığını almanın faydasını göreceksiniz ki <clears throat> e, emeklerinizin karşılığını almanın mutluluğunu da yaşayacaksınız. <clears throat> Çok özür dilerim. Gördüğünüz gibi burada bir tüccar arkadaşımız var. İki tane değneğini sağlam bir şekilde arkasına dikmiş. Yani bütün sorularını bırakmış. E, giden gemilerini izliyor arkadaşlar. Tek e, bir sorunu var. Onun da sıkı sıkı tutunmuş, vazgeçmiyor. Bu yüzden e, ne olursa olsun kararınızda, sağduyunuzda hareket etmeniz şart. Geleceğiniz çok açık, ufkunuz inanılmaz açık. Dediğim gibi gele, e, emeklerinizin karşılığını alacaksınız zaten. Ne olursa olsun ne dünde kalın ne yarını yaşayın. Anın tadını çıkartın, gücünüzün tadını çıkartın arkadaşlar. Özellikle bu ayrılık iş hayatınızla ilgili ise ki iş anlamında e, gelirinizin de e, kariyerinizin de e, titrinizin de yükseleceğini söylüyor bu kartımız bize. Bu yüzden e, bu ayrılık üzülmemeniz gerektiğini söyleyebilirim iş hayatınızda. <clears throat> Ama e, şu üç karta baktığımızda şöyle söyleyeyim, hile ve ihanetten dolayı ayrılacaksınız. Bu yüzden e, önünüze çok iyi bakmanız gerekiyor arkadaşlar. E, hangi gemi sizin, hangi gemi size zarar verecek, bu sizin için çok önemli. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek dörtlüsü, kupa dörtlüsü ve kupa üçlüsünün üstüne geldi. Bu ayrılık e, size iyi gelecek. Birbirinizin kıymetini anlayıp geri dönüp sonunda mutluluğu yaşayacaksınız ki değnek dörtlüsü de bize bunu söylüyor. Dört tane değneğimiz sıkı sıkı bağlanmış kırmızı kurdelelerle ve e, üstünde de zaten bereketin, meyvanın e, temsili bereketlerimiz var. Birinizin bereketleneceğini söylüyor bu kartımız da bize. Aynı zamanda hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Hissettiğiniz, istediğiniz olumlu gelişmeler gerçekleşecek. İş, ev, aile gibi alanlarda da hedeflerinize ulaşacaksınız. Sizin için olumsuz dönem bitip olumlu dönem başlayacak. Hem iş hayatınızda yaşayacağınız ayrılık mutlu sonla bitecek, hem yaşayacağınız ayrılık sizin birbirinize daha çok kenetlenmenizi sağlayacak ki tez zamanda zaten hile ve ihanete uğradığınızı anlayacaksınız. Ama bu videoyu dinlediyseniz hiç merak etmeyin, bunları eğer e, hile ve ihanete uğratmaya çalışanlara e, uymazsanız, e, karşılığını verirseniz hiç merak etmeyin, bu olmadan direkt mutlu ve mesut olacaksınız. E, bunu söyleyebilirim size. E, hastalıklarınız varsa iyileşecek, e, iş hayatınızda maddi gelirinizin artacağını, yeni bir iş imkanınızı bulacağınızı ama ne olursa olsun bir an önce harekete geçmeniz gerektiğini de sakın unutmayın. <coughs> Kova burcu arkadaşlarım. Valla çok sevindim sizin için. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabına baktığımızda evet, bir e, ayrılık var. Bu ayrılıktan sonra bir tekrar barışma var. E, ama dediğim gibi umursamazlığınızı bir kenara bırakıp e, düşüncelerinizdeki yanlış e, düşüncelerde size yanlış yöne götürmesine sakın ama sakın izin vermeyin. Tabii e, çok fal bakınca insanın dili damağı kuruyor, kusura bakmayın. Biraz e, sonlara doğru bocaladım. Hakkınızı helal edin bu yüzden de. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Ee, özür dileyerek söylüyorum bunu. İndirim günleri kanalıma da abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim.